Selamünaleyküm.
Aleykümselam Erkan.
Evet, şu anda Taşköprü sarımsağı dikiliyor. Şadım emmi kolay gelsin.
Sağ ol emmisini, sağ ol, sağ ol.
Şadım emmi şimdi bu makineyle dikiliyor değil mi?
Evet.
Evet. Evet, şu anda Taşköprü sarımsağı şu an hazneye dolduruldu. Evet.
İkili.
Uğur abi burada. Evet, muhtarım da burada.
Çalışıyoruz Erkan. Götümüz yer görmüyor yaz kış
Uğur abi deme, Yahya de.
He?
gelince.
Yahya burada de.
Yahya mı? Yok.
Pala pala.
Bana takılır ya sana. <laughs> Evet.
Burada sopa bu.
Uğur abi şimdi karıştırıyorsunuz değil mi abi oradan?
Bak Erkan böyle böyle karıştırıyoruz. Seyrek atmıyor. Şöyle şöyle diyoruz giderken.
Araları sıkış değil mi abi?
Aralara sıkıştırıyoruz. Kaşıkla doluyor.
Kaşıklar doluyor.
Dolmayınca tarla boz kalıyor.
Evet.
Boz kalınca da kalaylıyoruz arkadan.
Evet. Hadi kolay gelsin. <laughs> Kalaylama, kalaylama.
Şey kalaylıyoruz. Şunu koyuyor onun için.
Teneke mi? Ha pardon, tamam. Ben yanlış anladım. <laughs> Gelin buraya, gel. Gel bakayım buraya, gel.
Asker götüreyim.
He?
Merhaba de, merhaba de.
Asker mi diyor? Tamam. Aferin sana. Sen sarımsak mı dikiyorsun? Evet, şu anda sıraya girildi. Sarımsak dikimi devam ediyor. Bir taraftan sarımsak karıştırılıyor. Kaşıklara tane tane düşsün diye. Diğer taraftan yeri ayarlanıyor. Taşköprü karşı köyü. Sarımsaklar oradan düşüyor aşağı. Tekerlerde üzerini kapatıyor sarımsağın.
Ne yaptın?
Uğur abi ellerini cebe sokmuş bekliyor.
<laughs>
Hüseyin. Şadımen emmi şoför mahallinde motor sürüyor değil mi Hüseyin?
Motor sürüyor. Evet. <laughs> Hakan babam da ne yapıyor şuna bak.
Ağır ağır gidiyor. Hakan bu ne yapıyor? Hakan bu anda ayarlıyor herhalde.
Bilmiyorum. Evet şöyle döndürüyor bir şeyi.
Sarımsağın bir şey döndürüyor.
Ama ne döndürüyor bilmiyorum.
Ne ki o, soralım mı? He?
Şuraya gelince sorarız.
Tamam. Evet, şu anda dikime devam ediyoruz.
Anam sana. Ana yılanlar çekmesin. Nasıl asıldıysa geri kolumu. Kolum boşa geldi.
Evet, motor şu anda.
Köpek de kalktım. Köpek
Şu anda sarımsaklar. Buradan görmüş olduğunuz gibi kaşıklara teker teker kaşıklar teker teker alıyor.
Arada arkayı da çek bak şuraya doğru şöyle.
Evet. Şu anda karıştırma yapılıyor. Aralar boş kalsın diye.
Hop teker
Hop dur.
Ya teker duruyor değil mi abi? Teker dönmeyince almıyor.
Kaşıkla duruyor.
He. Evet teker.
Altı tepe çok atıyor.
Arkada bir abi daha var.
Ben varım.
Uğur abi burada kontrol ediyor.
Tekerci başı.
Tekerli.
Ben tekerci başıyım.
Evet Hakan orada.
Hakan Oşay çırak.
<laughs> Murat burada. Evet ben de burada kameraman Erkan Davulcu.
Hakan
Evet. Şoför mahallinde Şadıman emmi. Şadıman maşallah.
Tekere bak.
Tekere bak. Dönmüyor. Evet şu anda dönüyor.
Konuşuyor niye tekere bakmıyor ya?
Durdu. Dönmüyor.
Bakıyor la bakmam ne diyorsun sen?
Bak bak evet Uğur abi.
He? Ha.
Uğur abi kaptı bu
Evet, şu anda.
Dönüyor dönüyor. Bak şerefsiz ya.
<laughs>
Kaptırdı bak oraya anlayamadım.
Arıyor mu? Eyvah.
Ben hiç yapmıyorum bu
Yettiği yere kadar Uğur abi.
Sağlam değil.
Ha bu Talha abiymiş.
Ortasına mı koyuyor?
Bakın Hakan abi de.
Evet Uğur abi geliyor şu anda sırtına sarımsağı almış.
Sarımsağı aldım geliyor Erkan.
Omzuna pardon.
Günlük tarlası bu hoca bakım sırası bunda.
Bakım var mı bu akşam?
Tabi.
Oo, o zaman iyi Uğur abim ya.
Bakım.
Bakım var.
Henry Jos kafeye gidiyorlar.
Nereye?
Henry Jos kafe.
Herkes.
Bakım Kastamonu'da el 20 karı götürmüş kadar masraf oluyor tarlada.
<laughs> Öyle ya. <laughs>
20 karıya günlük meslek oldu neyi?
İyi.
Ha.
İsmail bir uykuluk yani. Onu da sataklık yapıyor.
İki yedin lan nereden bir yedin?
İsmail bir uyku.
Elif ya yazdım.
Hoca yine yemişler. Hoca sattılar.
Hoca babamı sat.
Şey. Oraya burada babasına hayır oraya gitmiyor yani ha. Yanlış anlama.
Akşam Zekeriya. Devam. Bir o zaman konuştan. Ya aldım almadım gayrı verdim 20 milyon. Lan 20 milyon bari git hacını versin sana.
Şu anda tekerleri kontrol ediyorlar.
Ne öde de geldi Uğur abi.
Tekerler dönmese sarımsak dişi düşmüyor toprağa.
Para para daha
Düşmeyince de orası boş kalıyor. Şu anda Uğur abi ve Hakan onu kontrol ediyorlar. İki kişi de traktörün üzerinde sarımsağı karıştırıyorlar. Hazneye düşsün diye, yani bazen hazneye düşmüyor. Orada kaşıklar var. Kaşıklar da sarımsağı almadığı için toprağa düşerken orada boşluk oluyor. Şu an 4 kişi, herkesin bir görevi var. Şoför mahallinde Şadım önemli. Yani tam yakın çekim yapamıyorum. Çünkü ben de rahatsızım. Ancak durabildiğim yerden çekiyorum. Yani görebildiğim kadar sizlere sarımsak dikimini göstermeye çalışıyorum. Şu anda evet sarımsak orada kaşıklardan düşüyor. Kaşıklar gördüğünüz gibi orada kaşıklar var. Oradan aşağı düşüyor. Evet.
Al kızım. Çekiyorum, çekiyorum.
Abi çekiver Erkan abi.
Çekiyorum, çekiyorum Hakan. <laughs> Evet, şu anda sarımsak dikimi devam ediyor. Şu şekilde dikildi.